Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ronin diye güzel bir ee, çizgi film çizimli, öyle diyeyim size, anime çizimli bir ee, Japon oyunu oynayacağız. Adamın ismini Tsubasa yaptım. <laughs> ee, seksenlerin yapımında çok güzel bir çizgi film olan Tsubasa herkes bilir zaten. Bilmeyen de kendine ayıp etmiştir artık. Eee dokuzuncu seviye kadar getirdim karakterimi. Biraz oynadım, baktım çekilebilir mi, güzel mi diye. Oyun baya güzel. Ee, çizgi grafikleri olsun falan. Çok efsane bir oyun yapmışlar. Evet, şöyle bir tane skill seçelim. Şunu seçelim. Evet. Şunu şöyle alalım. Solla dodge'luyorsunuz. Hepsini birden dodge'ladım. Kese kese ilerliyorsunuz. Şöyle alayım kamerayı. Evet. Vurma. Vurma kardeşim. Güzel. Şimdi ee, şunu yapalım. Adamların altlarında şöyle bir tane daha bar var. Can barının altında. O sarı şey iyice dolarsa adam gücü bitiyor, enerjisi bitiyor ve yere düşüyor. Kestik. Oyuna başladığınız zaman şu uzun kılıcı almanızı tavsiye ederim. Uzun kılıç efsane iş yapıyor. Hem iki yüz kişiyi vurabiliyorsunuz aynı anda, hem de çok iyi hasar veriyor, damage veriyor. Evet, şöyle bir can alalım. Şimdi gel. Böyle bu mini boss. Ana. Kamera orada değildi. Bir tane silahşör varmış, görmedim. Kardeşim beni öyle kolay alabileceksin. Şş, hayırdır? Yavaş. Şş. Ben Tsubasa'yım oğlum. Çok komik oldu ya Tsubasa koydum ismini. Hadi vur. Güzel. Şimdi bizde sıra. Kestim. Slow motion şeye geçti. Güzel. Evet ablacım, seni kurtardık. Red Phoenix Blazing diye bir şey varmış. Onu alalım. Devam.
Gel bakalım. Yavaş kardeşim. Ee, tavsiye ederim. Ciddi, ciddi anlamda çok sarıyor oyun. Ama tavsiye ederim dediğim anda da ölmem ya. Çok geliştiler. Şu kamerayı ben şöyle alayım. Yine her zamanki gibi kamera sıkıntısı. Her oyunda aynı şey oluyor ya. Level bir. Dismantle. Şöyle. İşte kaç K'ymış? Hata yüz elli dört mesela. Uzun kılıcı. Upgrade yapalım. yüz altmış dört oldu. Mükemmel. Şimdi güzel bir şekilde keseceğiz. Şunu şuraya alsak diyeceğim. Yavaş, sakin. Hop. Güzel. Şunu şöyle mi alsak ya? Şuraya alabiliriz. Tamam. Oldu. Allah aşkına. Sağ üstte alacakmışız kamerayı. Çok iyi vurduk. Gel kardeşim oraya. Hop. Hoba. Öyle kolay beni kesebileceğini mi zannettin lan? Bir tane de kargamız var. Bu oynadıkça açılıyor bu arada. Siz ilk başladığınızda bu arada karakterinizin görünüşü bile böyle olmayacak. Ben biraz oynadığımdan dolayı. Evet. Yavaş yavaş. Oğlum işte. Dediğim gibi uzun kılıç çok, çok güzel. Böyle yan yanayken adamlar bir tane vuruyorsunuz, ikisine birden işliyor. Biraz hızı düşük. Savururken zorlanıyor. Yavaş yavaş. Kardeşim. Sakin olur musun? Silahşörler falan varsa ilk onları indirin. Çünkü çok gıcık ediyorlar mesela. Dön abi. Ama bu arkadan vuruyor. Şşş. Birader. Bak işte ya. Oğlum silahşör var ya senin ben. Ya. Lan. Öleceğim ama sana gıcık oldum. Seni keseceğim ya. Gıcık etti ya silahşör. Şimdi iki bin lira ver. Yeni bir şeyler öğrendik. Ne öğrendik? Meditation. Meditasyon öğrendik. Başla.
Food Machine diye bir şey varmış. Onu alalım. Hacı emmi. Hoba. Bunlar çerezlik, hemen kesiliyor zaten. Kasmaya gerek yok o kadar. Oyun ciddi manada güzel ya. Ben çok beğendim. Çok sarıyor. Oynayın. Beni anlayacaksınız. O oğlum ye, ye lan. Bak yine silahşör var. Oğlum yedim lan seni. Vurma vur. Gel lan buraya. Yeter lan. Ne vurdun ya? Final bir diye bir şey varmış. Onu aldık. Şimdi vur. Vur. Yavaş. Yavaş. Ağır gel. Öldük ki. seksen sekiz can. Hayır. Dodge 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 dodge. Şimdi saldırı. İşte bu. Tık tık. Güzel bir şekilde kestik de iki canla öleceğiz şimdi. Abi can versen oyun. Allah'a emanet öldük. yüz otuz üç can oldu, dur. Veriyor. yüz otuz üç canla ben bunları almam çok zordu. Videoya girdiğim zaman bana niye böyle oluyor ben anlamıyorum ya. Şimdi evet. Son el mi oluyor? Yok. İki el daha oynayabiliyoruz. yirmi beş tane enerji gibi bir şey var. Ya ver şunu, hızlı koşalım ya. Kurtlar. Saldırmayın oğlum. Sakin. Oba. Kurtlar kolay. Tık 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 iniyorlar. Hadi bakalım geçmeye çalışalım ya. Gel şimdi buraya. İlk silahşörü bir keselim. Güzel. Gel buraya aga. Çok iyi. Kestik. Hiç hasar bile almadık. Çok iyi. Bu sefer başaracağız. Bu sefer başaracağız. Battle Bow var. Güzel. Şimdi sen gel buraya.
Evet, ee, bir sıkıntı çıktı. Hemen devam ediyorum. Çok iyi. Yer kalmamış telefonda. Evet. Kardeşim sakin olur musun? Güzelce indirdik. Kamera da buradaydı. Ha. Ya bütün konsantrem bozdu ya. Videoda her şey oluyor arkadaş. Ben anlamıyorum ya. Video dışı bir şey olmaz. Bir video çekeceğiz, hemen sıkıntılar oluyor. Neyse. Ona rağmen ayaktayız. Kesiyoruz. Gel bakalım. Dur bir. Birader sen dur. İn be. Oh. Şimdi gel. Saldır. Kestim. Güzel. Hadi devam. Go. Ver şunu. Poison Plate. Evet. Ondan dayıcım. Oğlum bu ne? Yavaş. Yavaş. Sakin olun. Sakin. Zehirli kılıç ha. Sakin ol. Güzel. Oh be. otuz iki canla yine ayaktayız. Güzel. yüz elli yedi canımız oldu. Burada can basabileceğim var mı? Damage. Ee, şunu, şunu alalım. Ben öldüm iki adet. Üf. bin yetmiş sekiz vurduk adama be. Çok iyi. Ulan var ya, az canlı iyi kesiyoruz ha adamları. yüz bir canımız var. Burada kesin öldük ya. Hadi saldırın. Ya of. Saldırmıyorlar. iki üç kişi dalıyorlar. Adam mısınız? <laughs> Adam mısınız dediğim anda iki üç kişi dalmaları. Evet. Yapacak bir şey yok. Son geliştirmelere bakayım bir. Evet, şu kritik damage arttıracağım.
Şunu da arttıralım. Evet. Ee, dersiniz arkadaşlar. Ee, burada videoyu bitirelim. Ee, oyun güzel. Mükemmel yani. Diyecek bir şey bulamıyorum artık oyuna. Güzel grafikleri falan var. Çizimler mükemmel. Oynayacaksanız ee, başlığa zaten yazarım oyun tam ismini. Ee, like atmayı unutmayın. Kanala abone olmak isterseniz aşağıda buton da var. Kanala abone olma butonu. Ee, görüşürüz. Bay bay.